Bodrum'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Bodrum Holiday Resort Oteli gezeceğiz. Oteli tanıtmadan önce konumundan biraz bahsedeyim. Otel Muğla Milas Bodrum Havalimanı'na kırk kilometre, Bodrum Otogarı'na ise dokuz buçuk kilometre mesafede yer alıyor. Şimdi dilerseniz oteli birlikte keşfetmeye başlayalım. Bodrum Holiday Resort Spa'nın ferah lobisine adım atıyoruz. Modern detaylarla şık bir şekilde dekore edilmiş bu alan misafirlerini sıcak bir atmosferle karşılıyor. Lobinin sağ tarafında resepsiyon bölümü yer alıyor. Burada check-in işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Lobinin sol tarafında ise misafirlerin rahatça vakit geçirebileceği geniş bir dinlenme alanı bulunuyor. Hadi turumuza odalarla devam edelim. İlk durağımız otelin standart odası. Odaya giriş yaptığımızda sol tarafta banyoyu görüyoruz. Burada dikkat çeken detaylardan biri odalarda küvet bulunuyor olması. Uzun bir günün ardından rahatlamak için harika bir detay diyebiliriz. Banyodan çıktığımızda sağ tarafta geniş bir dolap alanı bizi karşılıyor. Dolaplar hem düzenli hem de oldukça kullanışlı. Eşyalarınızı yerleştirebileceğiniz askılıklar, kasalar ve raf alanları da mevcut. İçeriye doğru ilerleyelim. Odada bir televizyon ve dinlenmek için rahat kanepeler de bulunuyor. Televizyonun altındaki şifonyere göz atalım. Bu alanda da yine mini bar mevcut. Yan tarafta ise ayrıca bir çalışma masası yer alıyor. Dilerseniz bu alanı makyaj masası olarak da kullanabilirsiniz. Oldukça konforlu görünen yataklar misafirlerin keyifli ve rahat bir konaklama deneyimi yaşaması için özenle hazırlanmış. Şimdi size odanın en etkileyici kısmını göstermek istiyorum. Doğayla iç içe, huzurlu bir tatil geçirmek isteyenlerin mutlaka tercih etmesi gereken bir otel burası. Ege'nin yeşiliyle mavisinin buluştuğu bu manzara Bodrum Holiday Resort Spa'yı daha da özel kılıyor. Şimdi diğer odamıza geçiyoruz. Burası özellikle aileler tarafından sıklıkla tercih edilen alanlardan biri olan aile odası. Odaya giriş yaptığımızda hemen sağ tarafta geniş bir banyo bizi karşılıyor. Gerçekten oldukça ferah bir alan. Havlular, kişisel bakım ürünleri ve tüm ihtiyaçlarınız düşünülerek hazırlanmış. Banyodan çıktığımızda ise yine geniş dolap alanları karşımıza çıkıyor. Hızlıca bu bölümü de sizlere bir göstereyim. İçeriye doğru ilerlediğimizde şık ve konforlu bir yaşam alanı bizi karşılıyor. Aile odasında standart odadan farklı olarak bir oda daha bulunuyor ve bu iki alan birbirinden ayrılmış şekilde tasarlanmış. İlk bölümde iki adet tek kişilik yatak, rahat bir oturma alanı ve geniş bir balkon yer alıyor.
Balkon kısmı gerçekten oldukça geniş. Burada keyifli bir sohbet eşliğinde Ege manzarasının tadını çıkarabilirsiniz. Diğer odaya geçmeden önce bu bölümdeki çalışma alanını, televizyonu ve mini barı da göstermiş olayım. Şimdi içeriye doğru ilerleyelim. Burada bizi geniş bir yatak odası ve çift kişilik yatak karşılıyor. Gerçekten her detayında konfor ve şıklık ön planda tutulmuş. Bu odada da yine balkon bulunuyor ve manzarası tek kelimeyle muhteşem. Çocuklu ailelerin rahatlıkla tercih edebileceği bu odadan ayrılarak son odamızı gezmeye gidiyoruz. Geldik son odamız olan Club Aile Family odasına. Burası oteldeki diğer alanlardan daha farklı şekilde tasarlanmış. Mavi beyaz tonların hakim olduğu dekorasyonuyla bu oda tam bir Bodrum havası taşıyor. Odaya giriş yaptığımızda sağ tarafta iki adet tek kişilik yatak bizleri karşılıyor. Duvarlardaki tablolar da odaya hoş bir atmosfer katmış. Bu bölümde yine bir televizyon bulunuyor ve hemen yanındaki pencereden Bodrum'un yemyeşil manzaralarına göz atabiliyorsunuz. Ve geldik işte en sevdiğim yere, odanın muhteşem manzarasına sahip balkonu. Gerçekten oldukça geniş ve ferah bir alan. Manzarası ise tek kelimeyle harika. Ege'nin doğasıyla iç içe bir atmosfer sunuyor. Buradan ilerleyip diğer odaya geçtiğimizde bizi çift kişilik geniş bir yatak ve dolaplar karşılıyor. Dolapların içi oldukça düzenli. Dilerseniz şöyle bir göstereyim. Odanın her köşesinden bu muhteşem manzaranın keyfini çıkarmak mümkün. Son olarak banyoya da bir göz atalım. Burada diğer odalardan farklı olarak duşakabin de yer alıyor. Tıpkı diğer odalarda olduğu gibi havlular ve bornozlar özenle yerleştirilmiş. Şimdi hızlıca otelin spa bölümüne geçelim. Geldik otelin spa alanına. Sol tarafta kapalı havuz ve fitness merkezi bulunuyor. İçeriği gezdikten sonra bu alana tekrar uğrayacağız. Şimdi spa bölümüne doğru ilerleyelim. Burada yılın tüm yorgunluğunu geride bırakmak isteyen misafirler için birçok seçenek mevcut. Otel içerisinde ayrıca Türk hamamı ve sauna da yer alıyor. Şimdi hamam bölümüne geldik. Burası oldukça geniş ve ferah bir alan. on sekiz yaşından küçük misafirler de ailelerinin gözetimi altında bu alanı kullanabiliyor. Hamam içi sıcaklığı ise kırk beş ila elli beş derece arasında değişiyor. dokuz yedi saatleri arasında saunalarda misafirlere ücretsiz olarak hizmet veriyor. Kısaca saunayı da bir göstereyim. Sauna, hamam ve kapalı yüzme havuzundan da yine ücretsiz şekilde faydalanabilirsiniz. Spa turumuzun ardından şimdi ısıtmalı kapalı havuz alanına geçiyoruz. Burası yetişkin misafirlerin huzur içinde vakit geçirebileceği çok sakin bir alan. Ayrıca burada hem yetişkinler hem de çocuklar için ayrı havuz bölümleri bulunuyor. Hem dinlenip hem de yenilenebileceğiniz bu alanda keyifli anlar sizi bekliyor. Şimdi de otelin fitness bölümündeyiz. Elbette spor yapmayı seven misafirler de unutulmamış. Burada her seviyeye uygun geniş bir ekipman seçeneğiyle keyifle spor yapabilirsiniz. Üstelik spor yaparken manzaranın keyfini çıkarmak da mümkün.
Şimdi ise minik misafirler için özel olarak tasarlanan mini club alanındayız. Bu alan on beş saatleri arasında hizmet veriyor. dört yaşından küçük misafirler ebeveyn veya yetişkin gözetimiyle bu alanı rahatlıkla kullanabiliyor. Hemen yan tarafta ise çocuk parkı yer alıyor. Onu da göstermiş olalım hemen. Burada çocuklar hem eğlenceli hem de öğretici aktivitelerde keyifli vakit geçirirken siz de gönül rahatlığıyla kendinize zaman ayırabilirsiniz. Otelin muhteşem atmosferi eşliğinde kısa bir yürüyüş yaptıktan sonra şimdi kahvaltı alanına geçiyoruz. Açık büfe şeklinde sunulan enfes kahvaltılıklar arasından seçim yapmak gerçekten zor. Herkesi memnun edecek şekilde düşünülmüş zengin bir kahvaltı menüsü sizleri bekliyor. Sırada akşam yemeği var. Restoran alanına geldiğimizde ilk dikkatimizi çeken şey şık ve zarif dekorasyonu oluyor. Öncelikle iştah açan zeytinyağlılar ve soğuk mezeleri hızlıca inceleyelim. Şimdi ana yemek bölümüne geçiyoruz. Açık mutfak konsepti sayesinde yemeklerinizi sıcak ve taze şekilde seçme imkanınız var. Ayrıca özenle hazırlanmış salata barı da oldukça geniş ve çeşitli seçenekler sunuyor. Ve tabii ki misafirlerin favorisi olan tatlı bölümüne de uğramadan olmaz. Burada birbirinden lezzetli ve göz alıcı tatlılar bulunuyor. Aklınızı karıştıracak bir sürü güzel tat var. Siz de Bodrum Holiday Resort Spa'da muhteşem bir tatil deneyimi yaşamak isterseniz E T S'nin dört yüz kırk dört sıfır üç yüz seksen yedi numaralı çağrı merkezini arayabilir, size en yakın E T S Tur acentelerine uğrayabilir ya da E T S tur nokta com üzerinden rezervasyonunuzu kolayca yapabilirsiniz. Bir sonraki rotada görüşmek üzere.